Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle topoloji dersine başlayacağız. Topoloji dersinin ilk konusu olan topolojik uzaylar ünitesinde ilk konumuz topoloji kavramı ve açık kümeler. Burada tanımdan ziyade önce birkaç mevzudan bahsedeyim size. Bizim öncelikli olarak bir X kümemiz var elimizde. Bu X kümesini ben kendim oluşturacağım. Herhangi bir küme. Bizim bu kümemizin, bu X olarak aldığımız kümenin elemanları A, B ve C olsun. Tabi bu X kümesine bağlı olarak bir de bizim Px yani kuvvet kümemiz olacak. Bunları da bizler biliyoruz ki X kümesinin alt kümelerini eleman olarak kabul eden küme bizim X kümemizin kuvvet kümesidir. O zaman bu X kümesinin A, B, C'nin alt kümelerini yazarsak şöyle bir şey olabilir. A, B, C, A, B, A, C, B, C, X'in kendisi yani A, B, C. Uzun uzun bunu yazmıyorum. Tabii ki bir de boş küme. Bu küme bizim kuvvet kümemizdir. Bizim burada en önemli can alıcı olarak gördüğümüz bir nokta var. Bir T ailesi alacağız. T kümesi de diyebiliriz buna. <clears throat> Bizim aileden kastımız aile olarak belirttiğimiz kümeler genelde elemanları kümeler olan kümelerdir. Yani mesela şuradaki bizim X kümemizin elemanları birer küme değil. Tek bir eleman. Ama kuvvet kümemizin her bir elemanı ayrıca kendi başına da bir küme. O yüzden bu kuvvet kümesine, Px kümesine bir aile de diyebiliriz. Kümeler ailesidir çünkü. T ailesi yani T kümesi de öyle. Yine burada şöyle herhangi bir T kümesi yazacağım ben buraya. Şöyle bir şey olsun. Mesela A bir de B kümelerinden oluşan bir T ailesi yazalım. Şimdi şartımız buradaki T ailesi şuradaki Px'in alt kümesi olacak. T alt kümedir. Px. En baştaki şartımız bu. Şimdi gelelim mevzunun derin noktalarına. Tanımı inceleyelim. Bize diyor ki X boş olmayan bir küme. Evet, boş olmayan herhangi bir X kümesi kendimize seçtik. Tamam. Ve T ailesi de Px kuvvet kümesinin, burada bazı kitaplarda şu kuvvet kelimesini güç olarak da belirtebilir. Bu kuvvet kümesinin herhangi bir alt kümesi olsun diyor. Herhangi bir kısıtlama yok şimdilik.
Eğer bu Px'in alt kümesi olan T ailesi aşağıdaki şu 3 özelliği A1, A2 ve A3 özelliğini sağlıyorsa T ailesinin her elemanına, yani şurada bizim seçtiğimiz T ailesinin iki elemanı var. Her elemanına X kümesinde, yani şu kümede bir açık küme ve aşağıdaki özelliklere de açıklar aksiyomu denir. Şimdi bakalım özellikler bize ne diyor? Diyor ki X ve boş küme T ailesine aittir. Sizce bizim bu seçtiğimiz, kafamıza göre yazdığımız T ailesinde X ve boş küme var mı? Yok. Demek ki biz bu şekilde yazmayacağız burayı. Tabii ki <clears throat> şöyle <clears throat> değiştirebiliriz burayı. Nasıl yapalım? Şöyle buradaki kümemizi silelim. Yeni bir T ailesi oluşturalım kendimize. Şartları sağlayabilecek şekilde. Bütün şartlarımızı sağlayabilecek şekilde. Tabii ki X ve boş küme bu kümenin, bu T ailesinin elemanı olacak diyorsa bize, ilk öncelikle X'i ve boş kümeyi bizim ailemizin içerisine yazmak durumundayız. Birinci şartımız anlaşılması zor olan bir şart değil. Herkesin hemen tamam kabul ettiği bir mevzu. O yüzden hani unutulacak bir özellik değil. Üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. İkinci özelliğimizde de diyor ki T ailesine ait sonlu ya da sonsuz çokluktaki elemanların birleşimi yine T ailesine aittir. Yani ben buraya tabii ki şunu söyledik az önce, T ailesi bu Px'in alt kümesi olacak. O zaman Px'ten herhangi iki eleman ben buraya ekleyeyim. Mesela A olsun, bir de B olsun. Bana ne diyor ikinci şartta? T ailesine ait sonlu ya da sonsuz çokluktaki elemanların birleşimi T ailesine aittir. Bakınız burada T ailesindeki iki eleman bizim dikkatimizi şu an çekiyor. Şu A ve B elemanları biz kesiştirdiğimiz zaman karşımıza A ve B'den oluşan bir küme, tek başına bir eleman. Bu yok burada. Bunu eklememiz lazım o zaman. Muhakkak bu T ailesinin elemanı olmalı. Şimdi biz şurada B ile AB'yi birleştirsek AB'nin kendisi oluyor. Var. A ile AB'yi birleştirsek yine var. Boş kümeyle herhangi birini birleştirsek yine var. X ile herhangi birini birleştirsek X şu kümenin kendisi olduğu için yine var. Dolayısıyla şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı bir T ailesi alsak, elemanları bunlardan oluşan, bizim hem birinci şartımızı hem de ikinci şartımızı sağlar.
Sağlamayacak olanı gördük. Mesela şu AB'yi yazmazsak sağlamaz. İkinci şart sağlamaz. Şimdi gelelim üçüncü şartımıza. Üçüncü şartımızda bize ne diyor? T ailesine ait sonlu çokluktaki elemanların kesişimi. Yalnız şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Sonlu ya da sonsuz diyordu az önce. Birleşim olduğu zaman sonlu ya da sonsuz. Sonsuz ne demek? T ailesinde kaç tane eleman varsa hepsini bile, yani sonsuz elemanlı da olur. Şurada seçmiş olduğumuz X kümesine bağlı olarak T ailemiz sonsuz elemanlı da olabilir. İşte bu sonsuz elemanın birleşimi ya da sonlu da olsa onların birleşimi yine bu ailede olacak. Ama şurada kesişimden bahsediyor. Burada sonlu, sonsuz kesişimden bahsetmiyor. Buna dikkat edeceğiz. Sonlu çokluktaki elemanların kesişimi yine T ailesine aittir. Şimdi burada olaya şuradan bakalım. Şimdi herhangi iki elemanın kesişimine bakalım. Şu A elemanı ve B elemanı. Bunların kesişimi nedir? A ve B'nin kesişimi biliyoruz ki boş kümedir. Burada var mı? Var. Şu ikisinin kesişimi mesela A'dır. Burada var. Bu ikisinin kesişimi B'dir. Burada var. AB ile atıyorum boş kümenin kesişimi boş kümedir. Burada var. X ile hangisini kesiştirirsem kesiştireyim. X ile A'yı kesiştirirsem A'dır. Burada var. Hepsini ortak olarak kesiştireyim. Hepsinin kesişimi boş kümedir. Var. Az önce birleşimde hepsini birleştirmedik. Birleştirirsek hepsi X var. Dolayısıyla bizim şu anda burada mevcut olan T ailemiz, 5 elemanlı bir T ailesi var burada. Bu aile bizim üçüncü özelliğimizi de sağlıyor. O zaman biz artık şunu söyleyebiliriz. Buradaki T ailesindeki ne diyordu bize? T ailesinin her elemanına X kümesinde bir açık küme denir. Yani mesela atıyorum A, bu eleman aynı zamanda bir küme. X kümesinde bir açık kümedir. Açık küme. Atıyorum X bu T ailesinde mi? Demek ki X'in kendisi bir açık küme. Tamam. Boş küme, bir açık küme. A, B, A, B. Bunlar açık küme. Peki bunların haricinde tabii ki biliyoruz ki şu T kümesi P'nin alt kümesiydi değil mi? Burada P'de peki mesela atıyorum C, burada T'de değil. O zaman C kapalı mıdır diyeceğiz. Hayır.
Bu bizim 3 şartımız açıklar aksiyomu diyoruz bunlara bu durumda. Bir de kapalılar aksiyomu göreceğiz ileride. Kapalı olması için bir elemana veya bir kümeye kapalı diyebilmek için kapalılar aksiyomunu 3 tane orada da özelliğimiz olacak, sağlaması gerekecek. Niye diyemiyoruz burada hemen? Çünkü C kapalı olmayabilir. Hem açık hem kapalı, yani yarı açık yarı kapalı diye nitelendirdiğimiz reel sayılardan biliyoruz. O şekilde bir kümede olabilir. Şimdi mesela AC, o da kapalı da olabilir, ne açık ne kapalı da olabilir. Bunu şu an bilmiyoruz. Şu an bizim irdelememiz, öğrenmemiz gereken tek şey buradaki 3 özellik. Bu 3 özelliği iyi sindirip hiç bakmadan kendimiz yazabiliyor muyuz? Kendimiz bu şekilde herhangi bir X kümesine ait bir T ailesi oluşturabiliyor muyuz? Mesela siz açın kalemi kağıdı önünüze yazın. Bir T ailesi yazın ama yazdığınız T ailesi bu olmasın. Başka T aileleri yazmaya çalışın. Mesela ben örnek olarak bir tane daha yazayım. Şöyle bir şey olabilir. T eşittir. Yine X boş küme her zaman olacak. A, C olabilir. Bu sefer tabii ki A ve C olmalı bu şekilde. Şöyle bir T ailesi olabilir. Ayrıca T eşittir X boş küme. Sadece bu olabilir. Bu ikisini kesiştirirseniz boş kümedir. Birleştirirseniz X'tir. Yani 2 ve 3 numaralı bizim şartlarımızı sağlar. X ile boş küme bu ailenin içerisinde olduğu için birinci özelliğimizi de sağlar. O zaman bu şart, bu aile bizim 3 şartımızı sağladığı için buradaki elemanlar birer açık kümedir bu X kümesi içerisinde. Ve aynı zamanda bu 3 özelliği de zaten açıklar aksiyomu adını verdiğimizi söylemiştik. Şuraya gelelim şimdi. Burada matematiksel olarak gösterimlerden bahsetmiş bize. Yani şuradaki sözel olarak söylediği şeyi şurada matematiksel olarak söylemiş. J dediği şu I, hani indisler I eleman I deriz ya. I sonsuz olabilir. Şu J kümesi sonlu ya da sonsuz, bunu belirtmiş. I elemanıdır J için. A i'ler T'nin elemanı ise, T ailesinin elemanı ise A'lerin birleşimi de T'nin elemanıdır. İkinci özellik de J'nin sonlu, sadece sonlu olması gerektiğini söylemiş. Bu sefer de A i'ler T'nin elemanı ise A'lerin kesişimi de T'nin elemanıdır. Bu tanımı güzelce sindirebilmemiz gerekiyor.
İlk dersimiz, ilk videomuz bu kadar olsun. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.